Son zamanlarda oyuncuların başlattığı Saveroblox kampanyası, Roblox topluluğunda büyük bir yankı uyandırdı. Bu hareket, platformdaki bazı sorunlara dikkat çekmek ve geliştiricilerin bu sorunları çözmesini sağlamak amacıyla ortaya çıktı. Birçok oyuncu, oyun içi deneyimlerinin olumsuz etkilendiğini ve bazı oyunların kapandığını belirtiyor. Bu durum hem oyuncuların hem de geliştiricilerin dikkatini çekti. Kampanya sosyal medya üzerinden hızla yayıldı ve birçok oyuncu Roblox'un geleceği için endişelerini paylaştı. Ancak bu tür bir hareketin gerçekten etkili olup olmayacağı tartışmalı. Geliştiricilerin bu geri bildirimlere nasıl yanıt vereceği ve platformun gelecekteki güncellemeleri bu kampanyanın başarısını belirleyecek. Sonuç olarak Saveroblox oyuncuların sesini duyurması için önemli bir adım olabilir. Ancak bu tür kampanyaların sonuçları zamanla belli olacak. Roblox topluluğu olarak hep birlikte bu platformu daha iyi bir yer haline getirmek için mücadele etmeliyiz.